Hepinize merhaba arkadaşlar. Lan bu saç ne? Ha. Neyse neyse ne. Bugün İnternet Kafe Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben kayda başladım sanmışım, başlamamışım az önce. Dilenci dostum, bugün büyük bir kavga var. Bana 3 beyzbol sopası getirir misin? Tabii ki diyelim, biz buna yardım edelim. Bu bize ileride bir şeyler yapacak galiba. Ne oluyor lan? Buradan müzik sesi. Lan ne oluyor oğlum? Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfurullah.
Ölmüş ol. Ölmemiş. Ben daha onu dövmek zorundayım şimdi. Gel. Gel gel. Heh, adam olacaksın. Şimdi bizim yapmamız gereken şey ne? Neyse 3 beyzbol sopasını buluruz sonra ya. Elektrikler kapalıymış. Açalım. Bu internet kafe artık açık. Ya. İçimizden geçti lan. Neyse tamam. Ayt. Oo, dojladı. Hayt. Ben niye herkese vuruyorum ya? Şu sopayı kırmam lazım ama dilenci nerede acaba? Ay dilenci demiş şu. Hırsız nerede? Hırsız. Allah Allah. Oğlum hırsız yok. Ah. Ulan. Dilenci beni koru. Dilenci beni koru. Buradan. Ne oluyor? Şimdi gelin lan. Neredesiniz lan? Oha. Dojladı. Bunun tipi niye yamuk lan? Bak bu gitti. Oho. Lan vurmuyor. Lan vursana. Lan yanlışlıkla. Kafamı vurdum. Geri zekalı. Oha. Bu nasıl kadın? Güçlü kadın dedikleri bu olsa gerek. Neyse şimdi bıraktım bunu buraya. Ne yapacağım?
Evet. Odamızı şu internet kafemizi güzelce kokutturalım da biz bu internet kafeyi niye genişletemiyoruz ya? Allah Allah. Adam gelmiyor adam. Heh. İnternet kafeyi açtım. Fiyatı şöyle yapacaksın kardeş. Duvar kağıtları bu olacak. Bakayım. Hani lan? Duvar kağıdını değiştir işte oğlum. Ha, zaten bu galiba şu an ben anlamadım ki. Neyse tamam. Bekleyelim müşteri gelsin. Oha bizim 750'den o
Amına koyayım şu lafı söyle.
754 dolarımız kalmış dolar. Aha gel lan buraya.
Sen de aşiretini.
<laughs> Bayıldı. Hayırdır lan? Kardeş. Aha acıkmışım. Gidip hemen yemek yemem lazım. Dominic Toretto geldi yine. Geçen bölüm Dominic Toretto'ya ne yaptığımı hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Sen de aşiretini.
Kelini siktiğimin pezevengi orospu çocuğu.
Lan jumpscare yedim. Aha. Lan sen neyse şimdi ben bunu öldürdüm de. Aha gel sen de sinirimi atacağım gel. Aha biri gelmiş internet kafeye. Hemen bakalım. Kaç saat istiyor? 30 dakika diyor. Ne yapacak acaba? Paranı ver. Paranı ver. Ha. Ha, o bizim düz bilgisayarın duvar kağıdıymış ya değiştirdiğimiz. Kedili olan. Lan. 2 saatlik açtırdım adama. Ne yapıyorsun? Abi işte bak Sigma'yı gördün mü?
Tövbe estağfurullah.
Adam oturmuş YouTube'undan Ruhi Çenet tarzı videolar izliyor. Geçenki kadın neye girmişti? Zorunbab girmişti. Zorunbab. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Çok sinirlenmiştim ben ona. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bilgisayar kaç derece?
35.
Emin misin kardeşim bak. Bakalım bu abi kaç derece?
35.
Lan bilgisayarla aynı mı derecen senin? Bir kere insan 30 falan olmuyor mu? Yalan lan bu. Bir de kendimkine bakayım. Yalan bu arada bence.
Aynen, oyundaki termometrenin doğru olmasını da bekliyordum ya ben de zaten. Oğlum bak sen
Amına koduğumun piçi seni.
anlamıyor musun lan? Git buradan, istemiyoruz seni. Evsiz. Ne işe yarıyor lan acaba? Şunu biraz üstüne zıplayayım da adam bilgisayardan kalkana kadar. E bu kalkmıyor ki bilgisayar başından. 2 saatlik açtırmıştı ama gerçi. Neyse bu bize sağlam para versin de. Biz de onun sayesinde yeni bilgisayar alalım. Aha. Aha ne? Of, yine şey yaptım. Kık yaptım. Bu knockout. Aha gel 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 gel. Küt. Parayı almam lazım. 90 tek verdi benim. Lan 819 param tek var. Neyse bakalım dükkan temiz mi kirli mi diyecektim. Tertemizmiş. E bize de yapacak bir şey kalmıyor ki zaten. <clears throat> Sen ne yapıyorsun? Oo, bu sefer fena knockout oldu bu arada. Ya bilinç hepten gitti. Direnci bile şaşırdı yani. Tipe baksana. Bu sarhoş gibi lan. Oğlum müşteri gelsin lan, yok mu müşteri bize? Hadi. Müşteriler. Bir şeyler mi almam gerekiyor acaba? Ne? Kötü yorumcular bok yer yazmış ama kendisi de kötü yorum atmış. İnternet kafe değil, boktan bir kafe, oyun yok, oyun istiyorum demiş. Oyun nasıl alınıyor bu oyunda ki? Crack'te vardır hani, crack oyun misali. Bu ne oğlum? Yürü git. Uğraşmayacağım. Ne var? Burada oyun var mı? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Apps. Hah, Steam. <laughs> Steam'i indirelim. Evet, Steam'i indiriyoruz. Hemen açıyorum kardeşim benim, bekle 2 dakika. Ulan vergi gelmiş. Şu Steam insin arkada. Hemen bilgisayarını açıyorum kardeşim. Kusura bakma 2 saatlik açtım. Sen de mi zorun baba gireceksin lan? Ne oluyor? Bir dakika, bir ses geliyor. Ha, gece olmuş. Sen hacker mısın lan? Ha bu CS oynuyor lan galiba. Az önce CS mi oynuyordu? Ne oldu? Bir şey yaptı. Şimdi hackerlık yapıyor galiba. Neyse yapsın, hiçbir umurumda değil yani. Ben sadece Steam indirip oyun alacağım adamlara.
Oo, CS alınır. Fortnite yok, almayacağım kardeşim. Of, Red Horse 2. <laughs> Chicken Pan Royale. Obo. Among Us ama Bean Astronaut. Tamam abi, ben bunlardan birkaç tane aldım. Bir tık para bayıldım ama belki insanlar sever. Oo, bu arada God of War olmazsa olmaz. İsterseniz bu arada ben şey yaptım, kendim God of War oynamıştım normalde. İsterseniz sizle beraber de oynayabilirim yani, benlik bir sıkıntı yok. Bakalım burada. Aha, Minecraft var. Neyse, bu kadar yeterli bence oyun. Şöyle abi polis, hoş geldin polis.
Merhabalar.
Hayırdır baba? Sen ne olsun istiyorsun kardeş? Aha. Lan oğlum. Hanımefendi eyvallah eyvallah. Ya gelme gelme. Gel hatta gel. Gel buraya gel gel. Hop. Lan alamadım. Ah. Ah. Allah Allah. O iş diğer şerefsiz nerede o? Ulan. Lan kim vuruyor bana?
İşte bu.
Lan bu ne yapıyor, mal mı bu? Öldü mü ölmedi mi belli değil zaten. Yeşil Donald Trump. Altıma sıçtım. Şeyden korktum. Dilenciden. Şimdi şu yerdeki çerçöpü silelim bir. Her şeyi temizleyelim. Bakalım. Ya ne yap, ya neden öyle bir şey yaparsın ki? Neden oraya ayağını basarsın ki? Değil mi arkadaşlar? Aslında korktum ama. Allah'ım oyun indirdik. İnşallah insanlar iyi yorum yapıyordur diyecektim. Adam sınırsız açtı. İnternet kafe değil boktur, bir dakika. Özel hesaplarınıza girmeyin. Bilgisayarlarda virüs vardır. Oğlum Steam'den indirdik. O crack bir şey de yapmadık kardeşim ya. Neden ki acaba? Bakalım. Ne alabilirim? Oo, FIFA varmış. FIFA alınır mı? Alınır aslında. Diğer oyunlar da hepsi 120 dolardansa alamıyorum. İyi. <laughs> Cyber the Hotfix. Cyberpunk değil. Ne oluyor oğlum? Ben acıkmışım ya da susam yok ya da enerjim falan bilmiyorum, bir şey olmuş bana. Ama şu an açım, onu biliyorum yani. Aç kapıyı. Oho, müşteri parayı vermeden gitti ki ama ben anlamadım ki bu işten kardeşim ya.
Ah lelele, ah lelas. Gel artık. <laughs> Ne alaka, aklıma nereden geldiyse. Ya bu 5 saatte geliyor zaten. Neyse, tamam. Sinirlenmeyeceğim. Hatta gel şuraya bakalım lan. Bak ilk bölümden beri diyorum ki ben o ortaya bakacağım diyorum. Bakalım ne varmış orada. Bir saat bedava. Lan! Lan vuramıyorum da. Adam internet kafe açmış. Şuna baksanız arkadaşlar. Bir sürü bilgisayar var. Tabi bunlar biraz boklu ama. Bak PlayStation falan getirmiş. Bunlar kaç oğlum? Bu ne? Bunlar ne? Iy, aslında ekipmanlar çok kötü de adam yani açmış. Ulan ben ne diyordum ki ne var acaba pembeli membeli ya, insan merak ediyor yani. Hiçbir şey yokmuş lan içinde. Neyse gidelim tekrar. Hadi oğlum lan. Ben bu beyzbol sopasını nasıl alacağım ya? Hemen gidip önce yemek yemem lazım tabii ki. Çünkü az önce açlıktan öldüm galiba. Ben geçebilir miyim beyler? Ya da hanımlar. Bu ne oğlum? Ya parayı vermeden gitti işte. Neyse şimdi. Lan ne oluyor? O ses nereden geldi? Kedi sesi geldi bir yerden. Sen mi çıkardın lan kedi sesi yoksa? Yoksa ekrandan mı geldi? Ne diyor? Sandalye yok. Lan oğlum sandalyeyi çalmışlar ya. Testo Taylan altıma sıçtım. Dur şunu kapatayım da. <laughs> Tövbe tövbe. Bir tane boklu sandalye alacağız artık, ne yapalım? Ulan. Biz nereden bilelim sandalyeyi çalıyor? O bayılmışız zaten. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Buradan alıyorduk herhalde, yok. Allah Allah. Ulan şuradan alacağız galiba. Zamazor, aynen. Zamazor'dan alıyorduk, unutmuşum hemen. Şimdi şöyle bakalım, sandalyelerde en boklusundan al bir tane kardeşim. Zarara giriyoruz yemin ederim var ya. Lan alamıyorum.
Çıkmaza girdik arkadaşlar. Galiba dükkanı batırdık. Ne yapacağım? Para kazanmanın farklı bir yolu var mı ki acaba? Ne oluyor? Milleti döverek para kazanamıyor muyum ya? Of, ne oldu yine? Seni dövsem mesela şöyle birkaç tane yumruk salasam. Oğlum ne vuruyorsun lan sen? Lan. Oğlum erkek adamsan silahlı gel lan. Gel gel. Ha. Gel. Ha. Öldürdüm. De ama benim de şeyim gitti. Ama param artmıyor. Parayı bir şekilde arttırma. O ne lan kardeş? Adama bak. Sen. Oğlum o adam. Nasıl olabilir böyle bir şey? Buna da vuramayayım zaten. Ben de vurmayı denedim ki. Lan ne oluyor? Oha! Adam bize iki tane vurdu, öldük ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu ne lan? Bu tip ne oğlum? Gelin 2 ve 1. Hayır ya. 2 ve 1 de atamazsın ki zaten. Ben niye milleti dövüyorum ya? Param yok arkadaşlar, ne yapacağım? Ya ne istiyorsun ya? Vuramıyorum da. Ne istiyorsun ya? <laughs> Şivem de kaydı. Oğlum ben sandalye alamıyorum. Her şey bitti. Sen çaldın değil mi? Şerefsiz. O kadar dövdük. Arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Gop gop internet kafenin sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Şaka maka bir yana harbiden parasız kaldık arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Eğer bir çözümü falan öneren varsa bilen yani bir şey yazsın, yoksa Gop Gop internet kafe gitti beyler. Neyse. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.